Arkadaşlar merhaba. Geldik büyük güne. Hamster'ın videosunu sonunda yüklemeye karar verdim. Bilerek acele etmemenizi istedim. Çünkü yani belirli hatalar olabiliyor. Çekimlerde sıkıntı olabiliyor. Yanlış cüzdan bağlayabiliyorsunuz. Ve en doğru borsayı seçmemiz gerekiyor. Ve ben en doğru borsanın OKX olduğunu ve güzel de bir etkinlik yaptığı için OKX olduğunu söylüyorum. Yani OKX'te evet anlaşmamız var ama benim sadece OKX'te yok. Tüm borsalarla özel anlaşmamız var. Yani tüm borsalarda hangi güzel etkinlik varsa o borsaya çekeriz. Ama aktif olarak kullandığım tek borsa benim OKX borsası ve OKX'in de yapmış olduğu güzel bir etkinlik var. Hamster airdroplarımızı claim ederken işte OKX borsasına çeken arkadaşlarıma. O yüzden videoyu bugüne kadar beklettim. Yanlış hatırlamıyorsam 21'i itibariyle Hamster claim işlemleri bitiyor. Yani siz 21'inden önce yapın. Bugünden itibaren videoyu izleyen arkadaşlarım yapsın. Şu soru çok soruluyor. Ben başka borsaya bağlamıştım. OKX'e çekebilir miyim? Kesinlikle. Onu da anlatacağım. Şimdi <clears throat> öncelikle Hamster'ımıza bir giriş yapalım. Bu arada sezon 1 bitiyor. 21'i itibariyle. Daha sonra da sezon 2 başlayacak. Şimdi girdikten sonra kısa bir ben oyunla ilgili görüşlerimi söyleyeyim. Sonra hemen claim işlemlerine geçelim ve OKX'in etkinliğinden bahsedeyim sizlere. Öncelikle bunda airdrop sekmesi açıldı biliyorsunuz. Airdrop sekmesine geldiğimiz zaman da işte sağdaki seçenekte borsalara bağlama linki, soldaki seçenekte de <clears throat> airdrop kriterleri çıktı. Ya kısaca yapmanız gereken şu. Bakın Lord bölümü var. Lord'un üzerinde skin bölümü var. Oraya tıkladıktan sonra başarılar var. Hepsini gör diyorsunuz ve buradaki başarıları tamamlamaya çalışıyoruz. Kartları yükseltin. Yani 500 kart imkansız. Yani 200 kart ulaşabiliriz. O da 5-6 kart sonra. 15. seviye kartları yükseltin. Ben ilk çektiğimde 6 ay önce videoyu size demiştim ki en az 15'e yükseltin. Güzel bir tespitti o zaman. Kartları 25. seviyeye yükseltin. Ben bir tane kartımı yükselttim. Madencilik, tamam mı? Legale gelin. KYC kartını yükselttim 25'e. Bir tane. Çünkü diğerlerine yetişemeyeceğim artık. <clears throat> Coinleri birleştirin. Bu şey harcadığınız para miktarı. Buna da birçoğunuz ulaşamamışsınızdır henüz. Arkadaşlarınızı davet edin. Büyük ihtimal siz de buna ulaşamayacaksınız yani. Hani en azından bir tane arkadaşınız varsa davet edersiniz. Skinlerin kilidini aç. Görevlerde şey var ya. Şu daily sekmesi. Aynen şu 3. haftada bittikten sonra onun tamamı açılmış olacak. Ben tüm skinleri de aldım bu arada. Hepsini göster. Ondan sonra saat başına kar 3 milyonu geçen herkes de bu yazacak zaten. Hamster videolarını YouTube'dan izleyin. Bunu da tamamlayın. Şu görevler bölümünde videolar geliyor ya. Videoları izleyin. <clears throat> O zaten tamamlanacak. Benim de yeni tamamlandı o.
Telegram, Hamster Telegram'a abone olun. Her gün giriş yapıyorsunuz zaten. Benim henüz dolmadı. Yarım gün o da dolar. Aldatmak kötüdür diyor. Yani Hamster, sen 6 ay boyunca bize enteresan videolar izlettin. Garip garip çocuk oyunları oynattın, tamam mı? Yani 6 yaşındaki çocuğa ver, oynamaz o oyunları. Millet bu oyunlarla debeleşti. Saçma salak reklamları izledik. Ve sonuç bu mu? Anahtar sayıma bakın, 183 tane. Yani 1000 tane anahtar yok orada. Neyse, canı sağ olsun. Yani benim buradan alıp veya almamam önemli değil. Hani net bir şey yok. O kart geldiyse bugün de bayağı kişiye gitmiş. Ya hiç vermeyecekler ya bir bölümünü verecekler. Belki hiç sıkıntı yok. Direkt verecekler. Anlatabildim mi? Yani onu çok takmayın. Benim saatlik kazancım da 9.65. Yani benim emeğim var mı? Evet, ben ilk paylaşanlardan birisi benim bunu ama bir 3 ay falan doğru düzgün girmemiştim. Yani girseydim şu sıralamada inanın bana ilk 10'da olurdum. O derecede inatçıyım. Söyleyeceklerim bu kadar. Çünkü artık oyun bitmek üzere ama ikinci sezonda başlayacak dediğim gibi. Şimdi airdrop sekmesine gelelim ve cüzdan nasıl bağlayacağız bakalım. Öncelikle yanlış cüzdan bağlayan arkadaşlarım, birazdan OKX'i bağlarım. Bir de uygulamalı gösteririm size ama şu en altta bakın reset var, tamam mı? Bu resete bir saniye. Reset'e tıklayıp reset and close dediğiniz zaman, OK dediğiniz zaman cüzdan sıfırlanacak. Tekrar OKX'e bağlarsınız. Ben tüm borsalara bağlama seçeneğini göstereceğim size ama OKX'e bağlayacağız. Hem etkinlik var hem anlaşmalı olduğumuz bir borsa. Herhangi bir sıkıntı yaşarsak en azından birebir cevap alabileceğimiz bir borsa <clears throat> dedim. Şimdi hangi borsalara bağlayabiliyoruz? Binance, OKX, Bybit. 3 tane borsa. DEX borsa, CEX borsa, Wallet'in Telegram, normal standart Telegram cüzdanımız, tamam mı? On-chain, bu daha önce bağlamıştık zaten o şeye. On-chain'den kastı da şu: Telegram cüzdanımızın Space bölümü. Bir de Ebi Exchange var. Bu sanırım bir DEX borsa. Aynen DEX borsa. Ya buna çekmeye gerek yok. Hani bir CEX bir de DEX borsalarımız var ya, işte CEX'ler neydi? Binance'dır, OKX'tir, işte MXC'dir, Bybit'tir falan. İşte bu da ne? Bir DEX borsa, yani merkezi olmayan bir borsa. Anlatabildim mi? Şimdi ne yapalım? Diğer borsalardan başlayalım. En son OKX'i yapalım. Çünkü OKX'e çekeceğiz. Şimdi Binance'a bağlamak isteyen arkadaşlarım, Binance'a tıklıyorsun. Yes diyorsun. Burada ne yazıyor? Bir deposit adresi, bir de memo adresi. Artık memoya alışmış olmanız lazım, değil mi? Airdrop'lardan.
Bu arada unutmadan bu tarz fırsatları kaçırmamak için aşağıya Telegram kanalımın linkini bırakacağım. Oraya gelebilirsiniz. Birçok etkinlik yapıyorum. Birçok fee ücretini ben veriyorum. Yani 2 gün önce herhalde 200 tane arkadaşıma ton dağıttım. Ki bunlar da devam ediyor. Canlı yayınlarımız devam ediyor. Analizlerimiz devam ediyor. Tamam mı? Kripto piyasasına dair her şeyi öğrenmek istiyorsanız aşağıya bırakmış olduğum Telegram kanalına geliyorsunuz. İyi niyeti suistimal eden arkadaşım gelmesin. Bizim ağzımız bozuk olabilir. Ben biraz ters bir insanımdır. Ama hiçbir arkadaşımın iyi niyetini kesinlikle suistimal etmem. Bu konuda anlaşalım. Şimdi diyelim ki Binance'a bağlayacaksın. Doğru mu? <clears throat> Binance'a tıklıyorsun. Yes diyorsun. Ne diyor? Bize depozito adresiyle memo adresini ver diyor. Binance'a girdik. Girdikten sonra bakın sağ en altta cüzdan var. Cüzdanı tıklıyorsunuz. Bu arada 3 borsanın da ben 3 borsayla da anlaşmam var. Ve 3 borsaya özel indirimli referans linklerim var. Aşağıya bırakacağım. Bizlere özel linklerden üye olursanız sizin avantajınıza, gidip de borsadan üye olmayın. Yani bir ömür hamster'a şey mi ödeyeceksin, <laughs> komisyon mu ödeyeceksin yani. Cüzdana geldin. Cüzdana geldikten sonra bakın spot var. Spot'a tıklıyorsun. Spot'a tıkladıktan sonra yatırma var. Yatırmaya tıklıyorsun. Lütfen anahtar kelimeleri girin diyor işte. Oraya tıkla. HMSTR. Hamster. Çıktı. Tıkla buraya. Toncoin blockchain'ini kullanıyor. Tonchain'i seç. Anladım. Devam et. Yani memoyu kopyalayın unutmayın diyor. Yatırım adresi yazıyor. Şuradaki yanındaki iki noktaya tıkla. Gel. Depozito adresine bunu yapıştır. Tamam mı? Tekrar gel Binance'a. Memo adresi var. Kopyala. Gel buraya. Memo adresini yapıştır. Save dediğin anda kaydeder. Hatta bunu bir ben save yapayım. Sonra bakın nasıl iptal edeceğiz. Mesela Binance yaptın değil mi? Mesela save dedim. Ha, mesela Binance yaptın. Ben bunu tekrar OKX'e nasıl çeviririm? Çünkü OKX'e çevireceğiz ya, etkinlik var. En altta bakın reset var. Tıklıyorsun oraya. Reset'ten Q'su var. Tıklıyorsun. OK diyorsun. Ve sıfırlandı. Şimdi girip OKX'e birazdan anlatacağım adımlarla bağlarsın. Şimdi hangisi vardı? Diğeri Bybit. Bybit'e tıklıyoruz. <clears throat> Yes diyorum. Ne diyor? Bunda ekstradan UID adresini de istiyor. Deposit ve memoya ek olarak. Bybit'e gir. Öncelikle bakın sol üstte profil var. Görüyorsunuz ama kafa var bir tane orada. Tıkla oraya. Bakın Barok'un altına UID yazar. UID. Onun yanındaki iki noktaya tıklayın. Kopyalar. Gel buraya. Yapıştır. Sonra Hamster deposit adresi. Ne yapıyoruz burada da? Varlıklar var. Varlıklara tıklıyorsun. Burada yatırma var. İngilizcesi deposit yazar. Yatırmaya tıkla. Ne yatırıyoruz? Kripto yatırın. En altta bakın. Gördünüz mü? Karıştırmayın. Varlıklar, yatırma. En altta kripto yatırım var. Oraya tıkla ki Bybit'e niye atıyorsun yani? Arama geçmişe Hamster.
Dur, arama geçmişinden değil. Ne yaptık? Dur baştan göstereyim. Karıştırmayın da Bybit'e çekmeyeceğiz zaten de. Göstereyim. Yatırma. En altta kripto yatırın. Tıkla. Tıkladıktan sonra şu lütfen tercih ettiğiniz çifti seçin diyor. Buraya HMSTR yazıyorsunuz abi. Bakın en altta ne çıktı? Hamster. Tıklıyorsun. Ton blockchain'i. <clears throat> Memo'yu girin diyor. Dikkat edin diyor. Tamam mı? Cüzdan adresi. Kopyala. Gel buraya. Hamster. Yapıştır. Memo adresi. Kopyala. Gel. Yapıştır. Save dediğin anda bunu da kaydeder. Save demiyorum. Tekrar airdrop'a tıklıyorum. <clears throat> Şimdi asıl geldik çekeceğimiz borsaya. Ne o? OKX. OKX'e tıklıyorsunuz. Yes diyorsunuz ve artık Bybit'i kapat, Binance'ı kapat. Gel OKX'e. OKX'e geldik. İlk olarak bakın OKX hesabınız yoksa aşağıya link atacağım zaten. Üye olursunuz. Sol en altta OKX yazıyor. Gördünüz mü? Tıkla oraya. <clears throat> Sol üstte nokta nokta var. Tıkla oraya. Tıkladıktan sonra bakın Barok yazıyor. Barok'a tıkla. Ne yazıyor burada? UID. UID. Gördünüz mü? Bunu kopyala profil bölümünde. Gel buraya. UID'ye. Yapıştır. Bu arada bu videodan sonra Catizen'ı da çekeceğim. Merak eden arkadaşlarım varsa. UID'yi aldık. Doğru mu? Şimdi ne diyor? Hamster deposit adresi. Yani deposit İngilizce. Deposit yani yatırım adresi. Bakın birçok da etkinlikler oluyor OKX'te. Hepsini anlatacağım. Sağ en altta varlıklar var. Tıkla varlıklara. Buradan yatır var. Yatırı tıkla. Kripto yatır. Tıkla. Aramaya HMSTR yazdık. Hamster. Tıkla buna. Ne diyor? Evet diyor. Memo adresini unutma diyor. Bak burada memo adresi var diyor. Devam ettirmek için kaydır diyor. Oku sağa doğru kaydır. Adres. Kopyala. Adresimizi kopyaladık. Geldik buraya. Yapıştırdım. Burada memo adresi var. Yorum yazıyor ya. Memo adresi. Kopyala dedim. Geldim buraya. Arayüzde efsane yalnız OKX'in. Şimdi yalan değil yani. Dünyanın ikinci hacimli borsası. Memo'ya gel. Yapıştır. Yapıştırdık. Ne diyorum? Save. Kaydet. Tıkla. Thanks dedim. Bu kadar. Tekrar teyit etmek için airdrop'a gel. <clears throat> Bakın OKX seçildi. Tamam mı buraya kadar? Güzel. Şimdi bu OKX'e bunu seçtikten sonra ne yapacağız? <clears throat> Geldim OKX'e. Bakın tüm etkinlikler. Bak sol en altta OKX var. OKX'e tıklarsınız. Bakın akıllı yatırım etkinliği var. Birçok etkinlik var. Gördünüz mü? Bunların tamamına hemen katılın diyerek mesela ne diyor burada? Etkinliğe katılın, 6500 USDT'ye varan ödüller kazanın diyor. Hemen katılın diyorum.
Katılmışım zaten. Bu tarz birçok etkinlik oluyor. Ben şimdi Hamster'dan bahsedeceğim. Artı bana özel etkinlikler. Borsa bana özel etkinlik yapıyor sizin için. Şimdi bu etkinliklerin tamamını görebilmek için sol üstte bakın 3 nokta nokta var. Az önce o ID'mizi aldığımız yer. Tıkla oraya. <clears throat> Tıkladıktan sonra in aşağıya. Etkinlik merkezi vardır bakın, gördünüz mü? Etkinlik merkezine tıkla. Tıkladıktan sonra açtıysan zaten diğer etkinliklerde gözükmez. Ama açmadıysan sizde diğer etkinliklerde gözükür. Orada yoksa ne yaparsın? Etkinliklerime gelirsin. Tamam mı? Şimdi ayrıca iş ortaklığı, onu geç. Şimdi etkinliklerime geldim. Şimdi etkinliklerde ne demiştim size? Hamster etkinliği. Bakın Catizen etkinliği falan da var. Bunlardan da bahsedeceğim. Yani bir o etkinlik değil. Hatta gelmişken girersiniz, kampanyayı göster dersiniz, tamam mı? Bunlara da katılım zamanı dersiniz. Buradaki adımları uygularsınız ama ben şimdi Hamster anlatacağım. Şimdi etkinliklerim dediğim gibi sizde diğer etkinliklerde olabilir hiç girmediğiniz için. Orada yoksa etkinliklerime gelin. Burada da bulamazsanız ben linki de atacağım ekstradan direkt o linki bulabilmeniz için. Catizen kimliğinizi doğrulayın. Onu geç. OKX Rage. Aşağıda bir yerde olması lazım. Bak Dogs etkinliği falan da var. Yani birçok etkinlik var şu an. Anladınız mı? Ve bunlardan az tutar almıyorsunuz yani. Güzel tutarlar alıyorsunuz. Ben Notcoin'de 100 dolarla 1000 dolar arası arkadaşlarım birçok ödül de kazanmıştır. Bakın işlem yap, hamster kazan. Gördünüz mü? Kampanyayı göster. Kaç gün var bitmesine? 8 gün var. Tabii ki hamsterlar 21'inde bitiyor bakın. Yani 21'inden önce yapın. Bence videoyu izler izlemez yapın. <clears throat> Etkinliğin bitmesine de 16 gün var. Şimdi ne yapmamız gerekiyor? Kampanya yalnızca yeni kullanıcılar. Şimdi yeni arkadaşlarım bu etkinliğe katılır. Diğer arkadaşlarım da o gösterdiğim etkinliklerin tamamına katılın. Birçok ödül alacaksınız zaten. Şimdi kampanya katılın diyor. Şurada bakın hemen katılım zamanı vardır. Oraya tıklarsınız. Şimdi bu yeni kullanıcılar için diyor ama eski kullanıcılar için de birçok etkinlik var dediğim gibi. Siz OKX'e yatırın, beni dinleyin. <clears throat> En az 100 USDT net yatırma işlemi yapın. Tamam mı? 100 dolar yatırıyorsunuz. Harcamayacaksın bunu. Hamster işlem çiftlerinde en az 100 USDT değerinde al sat yap. Hamster burada listelendiği zaman ne diyor? Hamster işlem yaparak 100 USDT işlem hacmine ulaşın. Yalnızca spot ve sürekli swap. Tamam, onu anlatacağım. <clears throat> Net yatırma miktarı 100 dolar yatırdığınız zaman bu zaten aktif olacak. USDT cinsinden hamster işlem hacmi, o da 100 dolarlık hacim olacak. Nasıl olacağını anlatayım ben size. Aha, yeni kullanıcılar için o. Dur, dur. Bak yeni kullanıcılar için bu. Doğru mu? Bak yeni kullanıcılar için kampanyaya katıl diyor. En az 100 USDT net yatırma yap diyor. Hamster işlem çiftlerinde 100 dolarlık al sat yap diyor. Şimdi bunu nasıl yapacaksın onu söyleyeyim. 100 dolar OKX'e attım. Bu arada OKXTR hesabını da videoda gösterse miydim? <clears throat> Telegram'a gelin gösteririm. Yani OKX borsasına para atacaksınız. OKXTR ile çok rahat bir şekilde fast hızında atıyorsunuz. Şimdi al sat bölümüne geldin değil mi? Hamster'da ne diyor? 100 dolar yatırdık ve 100 dolarlık al sat yapacağız.
Bu al sata tıklıyorsun. Spot al satı tıklıyorsun. Tıkladıktan sonra şu an listelenmedi. Hamster listelendikten sonra burada göreceğiz zaten. Biz ne yapalım mesela? Ethereum diyelim. Tamam. <clears throat> Örnek veriyorum Ethereum TR değil ya. Ethereum USDT. Tamam. ETH. <clears throat> Tabi bunu Hamster'da yapacaksın. Yani buraya geleceksin. HMSTR yazdığın zaman listelendiği gün zaten çıkacak. 2 gün 3 gün var şurada. Yok, daha var. <laughs> 26'sında listelenecek. Şimdi miktara geliyorsunuz, tamam mı? Bakın. Spot al sat dedik değil mi? Toplam USDT miktarı var. Sizde zaten 100 dolar olacak. Bunu komple çekersiniz. Yani burada 100 dolar yazacak, anladın mı? 100 dolar veya bunu 101 102 yapın, garanti olsun. 101 dolar bir defa bak satın al diyeceksin Hamster. Buraya geldim miktar. Mesela 105 yazalım, tamam mı? 105 dolarlık Ethereum sen Hamster alacaksın. Al dedik. Daha sonra sata geldik, tamam mı? Miktar buraya. Şunu komple seçersiniz. Hamster almıştık çünkü. Ethereum Hamster sat dersin. Bu kadar. Yani 100 dolarlık al sat yaptığınız zaman 100 dolarlık hacme ulaşırsınız. Limit emriyle yetişemezseniz piyasa emriyle yapın ama dikkatli yapın, anlık fiyat oynayabilir. Yani en fazla senden belki 1 dolar kesmeyecek komisyon. Ama anlık bir şey olur, satamazsın, edemezsin, sıkıntı olur. O yüzden fiyata bak, sabitken satın al sat. Acele etme yani onda. Sen bir 100 dolarını yatır. <clears throat> Dedik. Peki eski kullanıcılar için iş ortaklığı değil. Nerede? Nereye tıklıyorduk etkinlikler için? Sol üstteki nokta noktaya tıkladık. Etkinlikler. Nerede? Göremiyorum. Tıkladık şimdi. Heh, etkinlik merkezi. Evet, sık kullanılanlara gelmiş. Yani aşağıda bulamazsanız orada. Etkinliklerim neydi biz? Ne yapıyorduk? Hamster'ı. Kampanyayı göster. Tamam, yeni kullanıcılar için nereye kadardı? Buraya kadardı. Doğru mu? Bak, tüm kullanıcılar için de bu önemli. Ne yaptın? Tüm kullanıcılar. Etkinlik, katılım zamanı etkinliğe katıldın. Şu katılım zamanında etkinliğe katıl vardır. Oraya tıkladın. Bak ne diyor? En az 300 USDT değerinde Hamster işlem yaparak 15 bin, 15 milyon Hamster'dan ödül havuzundan pay kazanın diyor. Bu kampanyaya hem mevcut hem de yeni kullanıcılar içindir diyor. Yani hem eski hem yeni. Bu ödül yeni kullanıcılar için yatırım işlemi ve işlem hacmi göreviyle de birleştirilebilir. Ne demek? Yeni kullanıcılar hem şu ödülleri alacak, değil mi? Hem de bunu. Eski kullanıcılar da bunu. Yani sen sadece Hamster'ı dahi OKEx'e çeksen 100 dolar yatırmana falan gerek yok. Hacim yapmana gerek yok. Sadece Hamster'ını buraya mı çektin kardeşim? Tamam. 15 milyonluk Hamster'dan Bu ödülü alacaksın. Alabilmen için tek yapman gereken ne? Bu da ekstra sanırım. 300 dolarlık işlem hacmine ulaşacaksın. Yani hamster'ın yattı ya sana. Tamam mı? Spot'tan. Veya işte 100 dolar 100 dolar yatırdın. 100 dolarla 3 defa hamster'ı al sat yap. Veya kendi hamster'ınla 3 defa al sat yap. Ama kendi hamster'ını yaparken dikkat et. Yani bir yaptım biraz bekleyeyim falan değil. Coin belki 10 cent çıkacak, tutacak 15 cent'e fırlayacak. Yani bunda 3 dakika 5 dakika değil. Hemen al sat yapacaksın, bu kadar. <clears throat> Ne diyor? Hamster işlem çiftlerinde 300 USDT toplam işlem hacmine ulaşın. Yeni kullanıcılara özel yer alan birinci kampanya katılımcılar hamster işlem çiftlerinde ek 200 USD'lik işlem hacmine ulaştıklarında bu ortak ödül havuzunda da katılmaya hak kazanır. Yalnızca spot ve sürekli swap işlem hacmi bla bla bla. Yani yeni katılan arkadaşlarım da 100 dolarla şunda da 2 defa yapın ki garanti olsun. Tamam mı? Zaten burada yapıp yapmayacağınızı da göreceksiniz. <clears throat> Hamster etkinliği bu. Onun dışında dediğim gibi buradaki tüm etkinlikleri inceleyin. Birçok basit etkinlik de var. Mesela Doge etkinliği var değil mi? Bak. Giriyorsun, ben bunu zaten paylaşmıştım. Etkinliğin bitmesine mesela 5 gün kalmış. Ne diyor? En az 100 USDT değerinde yatırım yapın. Gördünüz mü? Yani 100 dolar yatırdığın zaman şimdi tüm etkinliklere katıl. Gel buraya önce. 100 dolar yatırdın mı? Sen hepsini yapacak mısın? Tüm etkinlikleri kontrol et. Niye? Etkinliklere geldiğin zaman şurada hepsine hemen katılın de, ondan sonra at paranı. Bak bunda da ne diyor? Doge çiftlerinde en az 100 USDT değerinde hacmi yapın diyor. Ben bir 100 dolarlık alsat yaptım. Bakın 100 doları geçmiş, 150 dolarlık hacim olmuş. Gördünüz mü? Yapmam gereken bu kadar. Sonra ne yapacağım? Bekleyeceğim ödülümün yatmasını. Anlatacaklarım bu kadar video ile ilgili. OKX ile ilgili de bir detaylı video çekeceğim yine. İşte OKX.TR'den gerçi YouTube'daki videolarıma bakarsanız MemeFi videosunda anlatıyorum. İşte OKX.TR'den nasıl OKX'e para atarız, OKX'e nasıl işlem açarız vesaire. Ama sadece OKX borsasına özel bir videoda çekerim. Hem OKX.TR için hem OKX Global için. OKX.TR'ye nasıl para atarsın, OKX Global'i nasıl kullanırsın vesaire. Hatta videodan sonra Catizen'ı çekerim. Catizen'dan sonra da onu çekerim. Video ile ilgili anlatacaklarım bunlar. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenir, yorum yaparsanız beni de motive etmiş olursunuz. Daha çok video yüklerim. Bu bir. İkincisi de kesinlikle Telegram kanalıma katılmanızı tavsiye ediyorum. Hem birçok etkinlik yapıyorum hem herkesten önce dediğim gibi birçok şeyi Telegram kanalımda paylaşıyorum. Telegram'a girdikten sonra sohbet kanalıma da katılmayı unutmayın. Bakın hatta bugün az önce ne yaptım? 2 tane arkadaşıma 10 dolar verdim. Hemen başlattım bugün. Öğlen, akşam verdim. 50 dolar, 1000 TL birçok etkinlik yapıyorum. Onun dışında bakın Barok yazıyor. Oraya tıkla. Bakın tartışma bölümü var. Tıkladığınız zaman bakın burası da benim sohbet kanalım. Türkiye'nin en aktif sohbet kanallarından demeyeceğim, en aktif sohbet kanalı. Net. Anlatabildim mi? Her türlü konuyu konuşabilirsiniz. Yakın zamanda da eğitim vereceğim. Eğitim de ücretsiz olacak. O eğitime de katılabilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın.